Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim Haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim Haberleri.
Antakya TV'den herkese merhaba, ben Yasemin Mıstıkoğlu. Şimdi size bir soru soracağım. Hiç yüzen bir şehir gördünüz mü ya da duydunuz mu? Ama böyle bilim kurgu filmlerinden ya da çizgi filmlerden söz etmiyorum. Gerçekten yüzen bir şehir. Biz duyduk, bir proje var. Bu projeyi şimdi size anlatacağım. Neden böyle bir projeye altına imza atılmış diye düşünecek olursak hemen tabii aklımıza iklim krizinin sonuçları geliyor. İklim krizinin sonuçlarından bir tanesi buzulların erimesi sebebiyle deniz seviyesinin yükselmesi ve kıyı şeritteki kentlerin, şehirlerin sular altında kalması olarak iddia ediliyor iklim bilimcileri tarafından. Hatta bu konuda bir ada ülkesi olan Tuvalu ülkesi Dışişleri Bakanı geçen Kasım ayında Glasgow'da yapılan iklim krizine önlem alınması planlanan, bu konuda çalışmalar yapılan bir toplantıya çok ilginç bir mesaj göndermişti. Belki görüntüleri hatırlayanlar olabilir ama biz de şimdi vereceğiz o görüntüleri. Yarı beline kadar suya girmişti Dışişleri Bakanı ve demişti ki eğer iklim krizi böyle devam ederse ülkeler emisyonlarını yani sera gazlarını arttırmaya devam ederlerse buzullar erimeye devam edecek ve deniz seviyesi yükselecek ve bizim ülkemiz, bizim adamız sular altında kalacak. İşte neden böyle bir projenin altına imza atılır? Bu ve benzeri uyarılar sebebiyle insanlar yeni yeni çözümler bulmaya çalışıyorlar. Artan nüfus sebebiyle denizler ve okyanuslar doldurulmaya başlanmış durumda. Bu da dünyanın dengesini bir şekilde bozuyor. Bu projenin altına imza atanlar bunu da göz önünde bulundurmuşlar ve diyorlar ki deniz bizim kaderimiz. Aynı zamanda geleceğimiz olabilir. İşte biz denizle, suyla yaşamasını bu şekilde öğrenebiliriz. 2050 yılına kadar dünyanın en büyük 10 şehrinden 9'u yükselen denizlere maruz kalacak deniliyor. Bu nedenle de böyle bir proje başlatılmış durumda. Projeden kısaca bahsedelim. 1650 kişilik köyleri oluşturmak üzere birbirine bağlanan 2 hektarlık 300 nüfuslu mahalleden oluşacak burası. Sakinler konutlarda yaşayacaklar. Pazar yerleri planlanıyor, spor kulüpleri planlanıyor, okullar ve daha fazlasını içerecek olan birçok alan. Muhtemelen bu alanların içerisinde müze de olacaktır diye düşünüyorum. Yani müzeler bir ülkenin Geçmişini geleceğine taşıyan en önemli binalar, en önemli yapıtlar, en önemli eserler. Müzeleri önemsiyoruz çünkü içinde sergilenen bilgiler, veriler oldukça değerli. Geçmişi geleceğe taşıyan bilgiler. Bunun yanında uzmanlık alanı olan müzeler var. Mesela bunlardan bir tanesini ben geçtiğimiz günlerde gezdim. İklim Müzesi. Konumuzla da çok ilgili. Biraz sonra sizi bu müzenin görüntüleriyle baş başa bırakacağım ama Profesör Doktor Levent Kurnaz'ın ismini muhakkak burada söylemek istiyorum. Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği Merkezi Müdürü Levent Kurnaz bu müzenin içeriğini oluşturan kişi. Aynı zamanda Doktor Ümit Şahin'le birlikte. Müze İstanbul'da Gazhane'de açılmış. Ben oldukça keyif aldım. Size görüntüleri aktaracağız ama ilgi duyanlar, merak edenler muhakkak gezmeli diyorum.
Anadolu yakasının ikinci, İstanbul'un ise son gazhanesi olarak 1891 yılında hizmet vermeye başlayan burası, yani Hasanpaşa Gazhanesi, tam 101 yıl boyunca şehrin aydınlatma ve yakıt ihtiyacını karşılamış. Zamanla teknolojisinin eskimesi, çevre ve insan sağlığı için sakıncalı olduğu düşünülmesiyle beraber 1993 yılında şehrin diğer gazhaneleriyle birlikte üretimine son verilmiş. Burası 130 yıllık geçmişiyle Türkiye'nin en önemli endüstriyel miraslarından olan tarihi bir yapı. Hatta bir dönem İETT garajı olarak da kullanılmış. Sonra da kendi haline terk edilmiş. Ve yıllarca süren kamusal bir mücadeleye sahne olmuş burası. Neticede restorasyon sürecine alınmış ve şu anda yeni dönemde kültür ve sanat odaklı bir yaşam alanı olarak kullanılıyor. İşte bu alanlardan bir tanesi de İklim Müzesi. Burası iklimle ilgili pek çok soruya cevap veriyor.
Evet, bu köşede son zamanlarda sıkça duyduğumuz sera etkisi ve sera gazlarıyla ilgili bir bilgi var. Basit cümlelerle anlatılmış, hemen aktarayım. Sera gazı nedir sorusunun cevabı, atmosferi ısıtan ve insanların miktarını değiştirebildiği gazlara sera gazları diyoruz. Örneğin karbondioksit bu sera gazlardan biri. Nasıl oluşuyor karbondioksit? İşte kömür, petrol ve doğalgazı yakmamızda oluşuyor ve bunlar atmosfere karışıyorlar. Belki de birçok kişinin aklındaki soru şu: iklimler doğal olarak değişmiyor muydu? Evet, iklim değişikliğinin doğal bir süreci var ama zaten önemli olan, burada dikkat edilmesi gerekli olan iklimlerin insan eliyle değiştiriliyor olması. İşte bu müzede bu sorunun cevabını da bulabiliyoruz. İklim değişikliğinin doğal ve insan kaynaklı nedenleri arasındaki farklar diye bir kiosk hazırlanmış.
Beraber güzel bir gezi yaptık. Eşlik ettiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Farklı içeriklerle farkındalık yaratmak için değişik programlar yapmaya devam edeceğiz. Gazhane'de 23 Aralık Perşembe günü bir iklim adaleti hikayesi başlıklı bir etkinlik var saat 19'da. Merak edenler için bu notu da buraya bırakarak programımızı kapatmak istiyorum. Her programda söylediğim gibi bizler çocuklarımıza ev, araba, arsa, bağ bahçe bırakmak zorunda değiliz ama yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Haftaya yeni bir programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.